Hello. Ben geldim ve kanalıma hoş geldin. Ah. Ah. <laughs> Selam. Bugün sizlerle e, kitaplığımı yeniden düzenledim ve onun videosunu göstermek için buradayım. Ya bu ne ya? Neden ayna aldım bilmiyorum. Bu ne? En saçma halimi göstermek için mi? Burada havalı bir giriş dahi yapamıyorum arkadaşlar. Kitaplığımı komple kökten bir şekilde değiştirdim. Ve hazır değiştirmişken dedim ki neden canım takipçilerime bir e, oda turu yapmıyorum? İnşallah çok oynamıyordur. Sesim böyle sizle konuşurken çok huzurlu, sakin, sessiz ve mutlu. O zaman hazırsak yavaş yavaş başlayalım. Böyle başlayalım. Buraya aralığı müjdeleyen ufak tefek güzel tatlı sürprizler bıraktım. Bu iki bin yirmi bir ajandası, yani ayrı ayrı ajanda Ren Kitap'tan gelmişti. Bu o, kupa gibi. Neydi? Şitay Box by Dayı. Öyle bir şey. Ne diyordu bunu unuttum. Bir de kartondu. Böyle güzel dursun, tatlı dursun, bir yeni yıl havası versin diye buraya bıraktım. Işıkları zaten biliyorsunuz ki iyi ki almışım. O kadar mutluyum ki aldığım için. Böyle. Burada bir değişiklik fark ettiniz mi bilmiyorum. Altına desteklediğim bir şey vardı. Ve onu çıkartma kararı aldım. Ve böylece diğerlerinden daha küçük bir kitapçık oldu bu. Kamera çok oynuyor sanki. Neyse biz yine de devam edelim. Arada teknik aksaklıklar olabiliyor olsun. Sesimin yatıştırıcı etkisini siz de fark ettiniz mi? Hayır, bu kamerayı uzaklaştırmakmış Derya'cığım. Yakınlaştır, cahil olma. Evet. Ciltli yabancı kitaplarım tam olarak burada. Ardından en sevdiğim yabancılara bu şekilde tekrar iniyoruz. Buyurun. Hiçbir şekilde değişmiyor. Bu rafları kolay kolay bu yabancı kitaplarını, yani okumadığım birkaç tane var. Mesela şurada Her Şey Unutulmadı diye bir kitap almıştım. Ee, ve ardından sanki şurada Kusursuz Hayatlar diye bir kitap ve okumadım. Bilmiyorum. Bakalım başka okumadığım var mı? Şu an yok gibi duruyor. Ve bir de aa evet, Sen Gittiğinden Beri diye bir kitabı okumadım arkadaşlar. Umarım severim diyorum. Kamerayı oynatmamaya çalıştıkça sanki elim titremek istiyor. Yani o derece. Bu raftaki de bu raftan da şey okumadım. Gözlerin Ardında ve Kapkaranlık Ormanda ve İlk Aşk İlk Günah. Biliyorsunuz gerilimli şeyleri alacağım okuyacağım deyip asla okumuyorum. Yabancı tamamen e, yabancı yayınlarının aşk kitapları, çıtır çerez kitapları hepsi benim kitaplığımın şu rafında bizi bekliyor. Şimdi kaldırsam titreyecek. Ardından size şurayı da göstereyim ki kaldı ki ilk gösterdiğim kısım buydu. Seraj Y M S karakterlerinin fanartları, yabancı kitapları, Funko'ları ve kalkacağım birazdan titremesin diye kapatıp tekrar başlayacağım. Martı yayınlarından çıkan minyatür kitapları böyle buraya koydum. İnanılmaz böyle buranın aurasını ve ortamını beğendim gerçekten.
Bu kısmı da böyle yaptım. Kardeşimle fotoğrafım. Sis ve Öfke Sarayı serisinin karakter fanartları, Cam Şato serisinin karakter fanartları. Bunu bana arkadaşım Huriye yaptırmıştı ve gerçekten aşırı sevdiğim şeylerden bir tanesi odamda. Yavaş yavaş kitaplığa doğru geçiyoruz artık. Kitapçı, kitapçıklığı yok, hayır. Kitaplıkçık. <laughs> Onu artık bitirdiğimize göre artık dev kitaplığa yavaş yavaş raflara, her şeylere bakmaya başlayabiliriz. İlk olarak arkadaşlar bu rafta neredeyse en sevdiğim kitapları tutuyorum. Alice Kova, Leigh Bardugo, Sarah J. Maas. Görüyorsunuz yani anlatmaya gerek yok. Ki ben Claudia Gray'in Bin Parça Sen serisinde sürekli öneriyorum. Kraliçe Harry Potter. Şu kısım ise boş kaldığı için doldurmak amacıyla yapılmış. Yavaş yavaş o kısma gelebiliriz çok fazla titretmeden. Bu serileri, yani Titan serisinin son finali okumamla birlikte çok sevmediğimi size söylemiştim. Brandon Sanderson okumadım. Tahereh Mafi'yi de tekrar okuyacağım. Martı ve Ren'den gelen kolileri atmak istemedim. Ren de burada. Şöyle şu şekilde tutalım. Ardından şu şuraya, şu, ardından şuraya gelelim. Hava Yanıyor'dan iki tane olduğu için burası boş kalmıştı ve ben hemen dedim ki onu buraya koyayım. Her kitaptan iki tane alma huyum. Yani aslında almıyorum, hediye geliyor öyle diyeyim ve ben hediyeyi elimden çıkartmaktan asla hoşlanmıyorum. Böyle yavaşça. Diane Gabaldon'ları sonunda bitirdim biliyorsunuz. Benden mutlusu asla yok ve bir rafımı komple ona ayırdım. Ardından şöyle gelelim. Bakın kitaplığım çok fazla, yani daha önceki kitaplık turu videosuna göre çok fazla değişmedi. Fark ediyorsunuzdur yani ben yavaş yavaş geçmeye çalışıyorum ama her kitap bende daha önce olan kitaplar. Ee, ben daha çok fantastik, distopya, genç yetişkin, normal aşk kitaplarını çok seviyorum. Yani neden aşağı iniyorum? Pardon, böyle gideceğim. Yavaş yavaş aşağı iniyoruz. Kardeşimle kupam. Ya çok tatlıyım ya. Öf, kendimi çok seviyorum. <laughs> Böyle. Burada Pegasus'un uygun fiyata aldığım Sıfırlananlar serisi, Sonsuz Gökyüzünün Altında ve Yeni Dünya serisi var. İçlerinden sadece Sonsuz Gökyüzünün Altında okuyup bayağı sevmiştim. E, kısa süre içerisinde tekrar okuyacağım. Burada Altın Pusula serisini okumadım arkadaşlar ama geri kalanları okudum ve seviyorum. Aa, bir de pardon, Kızların Suskunluğunu okumadım. Ve <laughs> ışığımı tutmak için ne yapıyorum görüyorsunuz. Yani resmen mutsuz zaman, umutsuz zamanlar, umutsuz çözümler. Bu kısma gelelim. Harlan Coben'in yeni kitapları Martı Yayınları'nın hediyesi. Hem Kitap Sepeti hem Martı Yayınları. O yüzden kısa sürede okuyacağım. Yani öyle okumak istiyorum.
Yakut Kırmızı, Silver. Kerstin Gier benim yediden yetmişe herkese önerdiğim. Abla on iki on üç yaşındayım, abla on beş yaşındayım. Eğlenceli macera istiyorum ama çok fazla aşk istemiyorum. Hiç aşk istemiyorum diyen herkese ben Kerstin Gier'i öneriyorum arkadaşlar. Gözüm kapalı öneriyorum. Karanlık Zihinler serisi ve Tatlı serisini bu yakınlarda aldım. Melez Sözleşmelerini elimden çıkartacağım ve büyük ihtimalle size hediye edeceğim arkadaşlar. Buraya Açlık Oyunları üç gelmesini bekliyorum. Aldım. Bu kısım aslında böyle dolu olacak. En Aydınlık Gölge'yi ben satın aldım. Yani beni bilen bilir. Ben e, yayın evinden e, kitap almıyorum. Kitap istemiyorum. Eğer bir kitabı seviyorsam kendim satın alıyorum. Her zaman e, bu prensipte ilerliyorum. Ama tabii ki yayın evleriyle normal bir şekilde e, irtibatım, sohbetim, muhabbetim, arkadaşlığım olduğu için de kitabı göndermişler. Ama ben de zaten şurada göreceksiniz ki vardı ve ben de bunu arkadaşıma hediye etme kararı aldım. O da blogger. Böyle yavaşça aşağı inelim. Fırtınalar İmparatorluğu yine karton kapak iki tane var. Ama elimde yedek olsun istedim. Baskısı tükenince gelmeyebiliyor. <laughs> Yine Kanatlar ve Küller iki tane var. Biliyorum şu an Derya abla arızalı mısın seslerinizi duyabiliyorum. Ee, Jennifer severim, çok severim. Ama Lanetli serisiyle En Karanlık Yıldız serisini okumadım arkadaşlar. Bu yakınlarda okumayı düşünüyorum gerçekten. Bu arada Cam Şato'nun eski baskıları <laughs> burada görüyorsunuzdur. Yani ileride koleksiyonluk olsun diye aldım. Kapakları falan çok kötü ama ilk baskıları oldukları için anıları olsun diye elimde tutmak istedim. Bir dakika, geçerken biraz oynama olacak ama şimdi onu en minimuma indireceğim. Böyle bakıyoruz. Yine burada aşk kitaplarım. Yine Pegasus'un sevdiğim serileri. E, Martı'nın yine karton kapak. Ben dediğim gibi böyle şeyleri tutmayı çok seviyorum. Bir tık bu konuda arızalı olduğum bile söylenebilir. Böyle gelelim. Burada yeni gelen kitap e, Şiirimin Her Kelimesi ve e, Lucinda Riley'in Yedi Kız Kardeş. Çok kısa süre içerisinde okumak istiyorum. Diğerlerinin hepsi çıtır çerez yetişkin aşk kitapları. Momo dışında tabii. Momo öyle değil ama diğerleri öyle. Bu zaman bu yakınlarda okumuyorum. Bu yakınlarda okumak istediğim tek tür fantastik. Ve aşk okumak istersem de çok naif. Böyle filmlerde çıtır çerez izlediğimiz tarzda aşk okumayı tercih ediyorum. O yüzden pek elime alamıyorum ne yazık ki. Bu rafım böylece historical. Historical olarak sevdiğim çok az yazar var. beş tane falan. Sarah McLean, Elizabeth Hoyt, Brenda Joyce, Paullina Simons, e, ardından Monica ve Julia Quinn var. İşte burası komple iki tanesi historical rafım benim. Ve aldığıma hiç pişman değilim. Ve bu rafımdan çok memnunum. Çoğaltmayı da düşünmüyorum, azaltmayı da düşünmüyorum. Belki yeni kitapları çıkarsa bir şans vermek isterim. Bu kısımda böyle her yayın evinin bulunduğu ve benim seveceğimi düşündüğüm kitaplar. İki yabancı olmadan önce okudum biliyorsunuz bu yakınlarda ve dört buçuk puan verdim. dört verdim ya da dört buçuk verdim. Güzeldi. O yüzden tekrar yazarın aynı kitabı olan sahip olduğum tek şey kitabını aldım. Okumadım ama bu yakınlarda okurum. Buradaki kitaplardan yine hala Ee, on küçük saniye şu galiba, şu üçlemeyi okumadım. Burada neredeyse hepsini okudum ve hepsini severim. Ve yine fantastik rafına geri dönüyoruz. Oldukça karışık bir şekilde kitaplığımı gösterdim size, fark ettiniz mi? Biraz değiştirmişim ve bana Skyward geldi Dex'ten. Kapağını evet herkes gibi ben de sevmedim ama yandan şu an kapağı gözükmediği için <laughs> kapağı bir sinirim yok. <laughs> Çünkü görmüyorum. <laughs> Öf, çok tatlı espriler yapıyorum. Böyle e, Beni Seç serisi. Bu serileri gerçekten seviyorum ve Kaos Yürüyüşü serisi bu yakınlarda cidden okumak istiyorum arkadaşlar. Bakalım ne zaman okuyabileceğim. Ay Günlükleri serisi, Kül Gibi Kar, Asi, çizgi romanlar o kadar az ki burada böyle duruyorlar. Duman ve Kemiğin Kızı'nı gerçekten çok kısa bir süre içerisinde okuyacağım. Ve son olarak galiba şu raf kaldı. Bu raf e, satışı tükenmiş Aspendos rafları. Ben Aspendos'un artık gerçekten battığını düşünüyorum. Tabii yanlış düşünüyor ve yanlış biliyor da olabilirim. Beni bilgilendirebilirsiniz. Ama artık kitap çıkartmıyorlar ve bu durum beni gerçekten üzüyor. Güzel yazarlar almışlardı. O yazarları çıkartmaya devam etmelerini isterdim. Ama işte bende olan birkaç kitapları ve Martı'nın Sonbahar Kokusu serisi burada. Martı'nın yeni çıkan İlk Aşk İlk Kurabiye Kulübü ve Kalbinin Peşinde kitapları burada. Ve ardından kitaplığım bitiyor. Tekrardan böyle ya ya oğlum annem sen nasıl bir evlatsın annem. Seni çok seviyorum. Seni çok seviyorum. Tamam hadi yat uyu. Şimdi size son kez de kitaplığı gösterip ardından gidiyorum. Biliyorsunuz ki ben bu kitaplık turu videolarında biraz heyecanlı, biraz böyle kasvetli, böyle derya heyecanında olamıyorum. Ee, hani böyle sanki size gerçekten kitaplarımı güzel gösteremeyecekmişim, elim çok titreyecekmiş, nasıl olacak böyle diye kendime çok stres yapıyorum. İnşallah bu kitaplık turum, yeni düzenleme turum güzel olmuştur, sizi mutlu etmiştir. Ee, lütfen yorumlara bırakın ve eleştirileriniz varsa dinlemekten çok keyif alırım. Bir sonraki kitaplık turumda şöyle bir şey yapmayı düşünüyorum merak edenler için. E, elimden geldiğince kitapların türlerini, şeylerini anlatacağım tüm kitaplığımda ve olma sebeplerini. Onun için biraz daha boş vakit bekliyorum sadece. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. İyi ki varsınız.